Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin iki kaliteli ekibi Monaco ile Lens karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Monaco, deplasman ekibi Lens'i ağırlıyor. Ev sahibi Monaco iyi bir kadroya sahip ve ofansif anlamda göz dolduruyor. Deplasman ekibi Lens ise geçen seneki gibi başlayamamış olsa da lige, ofansif anlamda çok etkili bir ekip halen daha. Bu mücadelede her iki ekip de sahaya galibiyet için çıkacak fakat her iki ekibin de savunması oldukça zorlanacaktır. Genel itibariyle yüksek tempolu, keyifli ve bol gollü bir maç bekliyorum. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.